Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Yaklaşık bir hafta önce oldu olmadı. Bir ineğimiz kendi kendine doğum yapmıştı. Adını da ben koymuştum. Balkız. İşte bu görmüş olduğumuz mübareğin kızı. Şimdi sütünü sağdım. Biberonla veriyordum bugüne kadar. Ama şimdi sadece biberonun başlığı var. Ve bak şurayı göster. Yaklaş. Bunun dolusu bir döktüm. 3 litre. Bir de bunun yarısı. Yani 2 desem 5 litre. Şu anda 5 litre süt sabah, 5 litre de akşam içiyor. İlk defa alıştıracağım. Çok darbe yiyeceğim biliyorum. Bana şimdi vuracak. Bir gidelim bakalım. Yanında görüşürüz. Biberondan kovada süt içmeye alıştıracağız. Şimdi bunu biliyor. Bunu biliyor, kovayı bilmiyor. Çok zorluk çekeceğiz. Lütfen bana vurma. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel bu şekilde alışacağız. Mecburuz böyle alışmaya. Gel çek, çek. Aman ha, vallahi sakat edersin, ben biliyorum. Gel. Hı. Gel. Biraz bir gün arkadaşlar bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Ondan sonra sıkıntı falan kalmıyor. Kovayı önüne koyduğumuz zaman içiyorlar. Şimdi yavaş yavaş batırıyorum içine, çek. Biberonun başlığını yavaş yavaş içine batıracağım. Gel gel, burada üstünü batırma, gel gel. Gel gel gel. Gel kızım, gel gel gel. Bebeğim gel bak gel. Heh. Bak, şimdi ben sana parmağımı vereyim. Heh. Gel. Gel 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 gel. Gel. Heh. Bakın arkadaşlar. Şu an parmağım emiyor ama yandan tabii süt de geliyor. Yavaş yavaş parmağımı çekince alışacak. İlk gün böyle bir zorluk çeker. Bir de şeye vururlar. Kovaya falan vururlar. Gel gel gel. Gel kızım bak, bu senin ilk zorluğun. Ondan sonra kovayı koydum alışacağım. Diğerleri hep böyle içiyor. Bak şimdi göstereceğim senden sonra. Ablalarım nasıl içiyor, Allah ya Rabbi. Daha bu kadar hızlı vuranını görmedim ben ya. Sakat edecek beni. Gel gel gel. Ya dur. Allah. Dur dur. Bu çok heyecanlı arkadaşlar. Şunu tut. Bu çok heyecanlı bu. Ben daha ilk defa bu kadar heyecanlı bir dana görüyorum. Bak bak burada. Bak gel gel gel. Gel. Ben pes etmeyeceğim. Gel. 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 Pes etmeyeceğim. Beni sinirlendirmeyi başaramadın sen daha.
Alışacağım. Az kaldı. Beni mahvettin gel. Üstüm başım su oldu, süt oldu. Gel. Vallahi böyle daha rahat bak. Daha çok zevk alacaksın. Bir anda bitecek her şey. 30 saniyede 5 litre içeceksin. Bir dakika sürmeyecek. İlk başta biraz burnuna kaçacak. Biliyorum. Ama alışacaksın. Parmağımı çektim mi emme içgüdüsü arkadaşlar. İlla o parmağı istiyor. Gel gel gel. Gel. Kavga, dövüş, süt banyosu ama kazanan ben oldum. Gördüğünüz gibi her tarafım süt. Alışacak arkadaşlar. Kovayı önüne koydunuz mu artık kovayı içecek, bir dakika içerisinde çıkacak. Şu an bilmiyor tabii ki. Kızamıyorsun hayvana. Emme içgüdüsü var. Ama şimdi su gibi çekiyor. Yani işletmelerde kolaylık, işinizi ne kadar kolaylaştırırsanız o kadar iyi oluyor. Bize dediler ki bu şekilde beslerseniz danalarınız gelişmez dediler, değil mi? Yani ama elhamdülillah hepsi de gelişti. Bir sıkıntı olmadı. <laughs> Dışarıdan bir ses geliyor. Baba diye bağırıyor. Emine mi acaba bağıran? Muhtemelen kuzular için bağırıyordur. Hadi iç, hadi hadi hadi. Şimdi önlerine kovayla koyarsınız. 5 tane dananız olsa 5 tane kovayı koyun arkadaşlar. Hemen birer dakikada, maksimum birer dakikada içerler. Ama biberonla maalesef olmuyor. Emine buradayım. Elektrikçi abi çağırıyormuş beni. Evde de tadilat var. Tamam geliyorum. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi sen bunu sabah sütünü verdiğinde kesin kovayla içecek. Ama acemilik çeker, tekrardan sağa sola vurur. Sen yılma. Tekrar biberona doldurup da verme. Şu anda yaklaşık bir litre kadar sütü kaldı. Şu ana kadar çoktan bitirir arkadaşlar. Bilmediği için böyle. İlla vuracaksanız o annenizin memesine de vuruyorsunuz ya, güm güm diye. Hadi bakayım, hadi bitti, hadi. Son. Son bitti. Son, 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 son. Şimdi Emine bana bir tane süt, bir kova doldur getir. Dolduramaz değil mi o? Boşaltamaz mı? Emine daha büyümedi çünkü o kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık sonunla uğraşırken artık arkadaşlar 250 gram ya da 200 gram var yok bitirdi. Anca bu. Şimdi diğerini görün. Yani kolaylığımızı bir görün. Bakın alışmış tecrübeliden bahsediyorum. Gel bırak kızım bak. Bak. Bitti. Hepsi bu arkadaşlar. Bak sen de buraya bak. Bak gel kızım gel gel. Bak göster, bunu da göster. Bak kızım bak. Buraya bakacaksın. Bak işin kolayı bu arkadaşlar. Gel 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 gel. Bak burada bak. Gel sen de buraya sünmeye çalış. Bak bak. Bak, bak burada. Bak nasıl içtiğini gör. Tamam mı güzelim? He? Tamam mı bal kızım benim?
Bunun adını niye Karaca koymadınız ya?
Bitirdi mi? Bak bak bakın arkadaşlar.
Karaca istiyorduk.
Bu. Kaç saniye sürdü? Yani bir dakika sürmez. Bununki de sürmeyecek arkadaşlar. Bir dakika sürmeyecek. Kısa bir videoyla karşınızdaydık. Kaç dakika oldu video? Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Son kez şunları da bir görün. Diğerlerini işte Paşa. Güneşe karşıyız ama Paşa, Akkız. Ondan sonra burada badem, burada lokum. Bu da görmüş olduğunuz zarif.
<clears throat> Yok yok, sen bitirdin bitirdin. Sen bitirdin artık, sana yok. Sizin ikinizin süt hakkı bitti. 3 ay doldurdunuz. 3 ay süt. Gidin şimdi bak orada kasıl var. Gidin otlayın. Sonradan da yeminiz dökülecek. Gelirsiniz. Evet, bitiriyoruz. Veda vakti geldi. Başka bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Kısa bir video attım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yazıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi de yine yıl geldi döndü arkadaşlar. Gene siz eskiden izlediğiniz gibi artık bu 3. senemizde 3. saman dökme videomuzu izliyorsunuz. Şimdi bu tarlanınkini Aykut Eseli'den eski muhtar, gene muhtar adayı.
Herkese bol şanslar, herkese bereketli olsun, hayvancılara hayırlı olsun, bol kazançlar olsun.
Sezon başladı, buğday sapla biçildi arkadaşlar buğdaylar. Saman sezonu başladı. Bu tarladan bize 5-6 çeten gelecek. Yani toplamda bir 20-25 çeten saman çekeceğiz bakalım. 3 ayrı parçadan. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saman en büyük dertlerden bir tanesi. Hayvancı için çok büyük sıkıntı oluyor. Hele de kışın altın niyetine satılıyor. Ama şimdi bu sene neye çekerler? Şu gördüğünüz bir çeten. Bu bir çeten Çukurova'da pamuğun, mısırın, buğdayın ana vatanında arkadaşlar. Şu bir çeten gördüğünüz bir çeteni tahmin ediyorum ki 500 lira civarında olur herhalde. Aykut'a soralım. Aykut! Kaç para olur çeteni tahminen?
1400, 1500, 1200 bu arada oynar.
Bir çeten.
Bir çeten.
500-600 diyorlar.
Çay paketi değil ha. Çay paketi değil.
Allah Allah.
Abi 4 traktör, 4 tane malzeme, 4 tane işçi. Her bir işçinin yevmiyesi 600 lira.
Şimdi sen piyasadakiler kaç alırsa aynısını alacaksın.
Aynısı. Ha, aynen, aynen.
Anlaşma neyse o olacak.
Aynen. Aynen baba.
Bu bir çetende kaç kilo var?
Benimki 950 kilo tartmak şartıyla.
Yok ya, gelmez 950.
Tart abi, tart.
Ben diyorum ki 500-600 kilo gelir diyorum. 900 kilo gelir diyorlar arkadaşlar. Sizler de bakın. Tahmin etmiyorum ama. Herkesin tabi çeteni de farklıdır. Kimininki 600 alır, kimininki 700 alır, kimininki 900 alır. Ama buğday samanının ben 900 kilo ve üzeri alacağını tahmin etmiyorum. Darı saman olsa belki. Belki belki arkadaşlar. Evet, şimdi bir önceki videonun arkasına yapıştırdık bunu.
Yaban yaban.
İşte gördüğünüz bu çeten arkadaşlar. Kaç kilo alır bu?
850 kilo.
850 kilo civarı alır diyor. Yani biz bunu ortalama arkadaşlar 750 kilo diyelim. Ben 500 dedim, 600 dedim, 900 dediler, 850 dediler. Ben de diyorum ki 750 kilo olsun. Evet arkadaşlar. Bismillah dedik, başladık. Bir önceki videomuzda birleştirdik. Kısa bir videoyla karşınızdaydık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınıza önerip beğeni atmayı unutmayın.